Gelebilir miyim? Rahatsız ediyor muyum?
Olur mu canım, gelsene. Ne haber?
Ne olsun? Şile'ye kumaş siparişi verdim.
Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı.
İnşallah. Dün gitmemiz kumaşlar için iyi oldu ama... Mehmet'le birbirimize girdik maalesef.
Ne o? Hala şu mesaj davası mı?
Aslında pek o değil artık. Biz mesajı başka birinin sildiğini düşünüyoruz. En mantıklısı bu. Çünkü benim telefonumdan ileti raporu gitmiş.
Heh, yok canım. Bazen hiç belli olmuyor. Yani öyle ileti raporu gitti diyor ama mesaj gitmemiş oluyor. Bana da oldu birkaç kere. Bu arada ben Kapadokya için hazırlıklara başladım. Sen de götüreceğimiz her şeyi hazırla ki son anda sıkışmayalım. Hı? Tamam mı?
Tamam.
Hı.
Beni de bugün Raksol Holding'den aradılar. Nakliye için anlaşmak istiyorlar.
Aa, kaptan harika bir haber. Olaylar başladığından beri tırlar yatıyordu.
Evet evet. Ben de çok sevindim. Yarın için sözleştik. Bakalım bir toplantı yapacağız. Ben iyi geçeceğini düşünüyorum.
Ben de inanıyorum. Hadi bakalım.
Merhaba.
Oo. Gel kuzen, gel.
Ya özür dilerim, geciktim.
Hoş geldin.
Önemli değil. Haberler çok iyi.
Öyle mi? İyi habere ihtiyacım vardı.
Ne oldu Bahar?
Ya Gökhan işten ayrıldı.
Aa, neden?
Gazetede bizim için yazdığı yazı var ya, sorun olmuş. Birileri mırın kırın edince Gökhan da istifa etmiş.
İnanmıyorum. Şimdi bizim yüzümüzden işsiz mi kaldı?
Öyle oldu. Ama bakın bu durumu dedemin bilmesini asla istemiyor. Aslında sizin de bilmenizi istemiyor ama biriyle paylaşmazsam daha da gerilecektim artık.
Çok üzüldüm Bahar.
Sağ ol. Ne olur Gökhan'a bir şey çaktırmayın. O sadece kitap için istifa etti diye bilinsin istiyor.
Yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yok Mehmet. Ya aslında işten ayrılmasından çok şu kitap işi beni rahatsız ediyor. Hay başını belaya sokacak. Hem kendisi hem ailemiz temize çıksın diye kendini büyük patronu bulmaya adadı.
Allah'ım inanmıyorum. Canına mı susadı bu Gökhan ya?
Efendim?
Abi benim Mert.
Mert, ne oldu? Niye sessiz konuşuyorsun?
Gazetedeyim de. Abi sana bomba gibi bir haberim var. Bizim torbacının verdiği isim de sağlam çıktı.
Süper bir haber bu Mert. Hemen adamlarla buluşma ayarla. Bir an önce şu büyük patron kimmiş öğrenelim.
Rukiye ne haber? Gel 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 bana yardım et çabuk.
İyiyim abla. Ne çabuk abla?
Acele bir şeyler hazırlamamız lazım. Pikniklik bir şeyler.
Olur abla. Şipşak yaparız şimdi bir şeyler. Ay bunların hepsi vardı. Ne diye para harcadın?
Ne bileyim ben belki kalmamıştır diye düşündüm.
Alo, kurye mi? Benim bir teslimatım olacaktı.
Seher'cim, bu dolaptaki her şey toplanacak.
Kızım her şeyi mi götüreceksin? E hani buradaki odanız duracaktı?
Duracak anneciğim, duracak. Bunlar günlük giydiğim şeyler.
Hadi Seher abla, daha benim odam var.
Anne ne diyorsun? Kaşıkları da şimdiden mi götürsem acaba?
Pınar'cığım kusura bakma, dernekten bir arkadaşım mesaj atmış. Acilen ona gitmem gerek.
Ya hani bana yardım edecektin?
Ee, Defne ile Seher sana yardım eder.
Anne huy değiştirdin resmen. Kızım hadi iş başa düştü. Seher ablamla yukarı çıkın, ben de hemen geliyorum. Koş hadi koş.
Gel bakalım.
Mehmet Bey affedersiniz. Kurye geldi, bir teslimatınız var.
Kimdenmiş?
Bilmiyorum efendim.
Allah Allah. Sürprizi illa kocalar yapacak diye bir şey yok. İşte sana sürprizim. Haritadaki yerimi bul. Otopark paran tarafımdan ödenmiştir. Sadece arabanı park etmen yeter. Ayrıca anahtarı sakın unutma. Seni seviyorum. Gümüş. <laughs> Deli şey. Hoppa.
Ha kaptan, imzalaman gereken şeyler var.
Sonra kaptan, sonra.
Mehmet nereye?